Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda Sharkyfi üzerinde sahip olduğunuz Solana'ları doğrudan N F T sahiplerine borç vererek nasıl yıllık yüzde yüz seksen veya yüzde iki yüz elli gibi A P Y oranlarıyla para kazanacağınızdan bahsedeceğim. Öncelikle şunu bilmi-, biliyor olmanız lazım. A P Y'nin ne olduğunu. Bu A P Y'nin sonundaki Y, year anlamına geliyor. Yani yıllık kaç verdiğiniz parayla ne kadar para geri aldınız bir yıl sonunda. Yani kısaca burada bir milyon T L verirseniz bir yılın sonunda ana paranız haricinde iki yüz kırk yani iki buçuk milyon T L'de geri alabiliyorsunuz mesela şunlara borç vererek. Bunlara borç vererek de işte bir nokta sekiz milyon T L bir yılın sonunda geri alıyorsunuz gibi düşünün. Veya bunu bir nokta sekiz milyon T L değil de yüz bin T L'si olan birisi için de işte yüz seksen bin T L yıllık geri aldığını hesaplayabiliyorsunuz. Dolayısıyla bir yılda da on iki ay olduğu için atıyorum on iki ay olsaydı yüz sek-, on, yüz bin T L ile yüz seksen bin T L kazanacaktınız bir yılda. Aylıkta on sekiz bin T L civarı bir paraya denk geliyor veya on beş bin T L. Dolayısıyla bu şekilde, e, iki, on ikiye bölerek aylık, yani verdiğiniz parayla aylık ne kadar para kazanacağınızı hesaplayabiliyorsunuz. Dolayısıyla şu anda, e, ortalama kazançlar, yani burada ne yazdığı önemli değil, yüzde on civarında para kazandırıyor aylık. Yani siz normal olarak, e, nasıl söyleyeyim yüz bin T L ile aylık on bin T L kazanabiliyorsunuz. Bunu bilmeniz yeterli. Veya bir milyon T L ile yüz bin T L aylık kazancınız oluyor. Ama bu aylık yüzde on, mesela normalde Türk lirası faize yatırsanız yıllık yüzde on alıyorsunuz. Bunda bir ayda yüzde on alıyorsunuz ve bu çok iyi bir rakam. Fakat diyelim ki di-, gerçekten de para kazanmaya başlayacaksınız. Yani elinizde Solana'lar var diyelim. Benim cüzdanımda normalde, e, atıyorum otuz altı sol vardı bu cüzdanda. Borç vermiştim. Adam borcunu geri ödedi. otuz yedi olarak bana geri yansıdı. Birçok borç verdim. Bu adam erken geri ödeme yaptı. Erken geri ödeme yaparsa da yine siz paranızı alıyorsunuz, sorun yok ki onun detaylarını birazdan anlatacağım. Şimdi en başta nasıl borç verdiğinizi anlatı-, anlatayım Sharkyfi üzerinden. Mesela normalde A B C'nin Magic Eden'daki, e, fiyatına bir bakalım hemen şöyle. A B C burada ve floor fiyatı şu an kırk altı. Yani kırk altı Solana'da alınıp satılıyor. Hatta kırk üç Solana'ya doğrudan sat, instant sell var. Tıklayıp satabiliyorsunuz. Yani floor fiyatı kırk beş diyebiliriz ortalama.
Buradan bakıyorum. kırk beş ya. E, otuz sekiz Solana'ya otuz sekiz Solana borç verebiliyorum aslında. Şöyle düşünün yani. Ben otuz sekiz Solana'ya bir haftalık, bakın yedi günlük borç verebiliyorum. Ve bir haftanın sonunda Lend'e tıklayıp buraya mesela normalde en büyük offer otuz yedi elliymiş. Ben bu offer'ı otuz sekiz yapıyorum mesela. İlk benden alsınlar diye. En büyük offer'ı ben veriyorum yani. Ama şu an mesela veremiyorum. Çünkü zaten tam olarak otuz sekiz Solana'm var galiba. Hatta otuz yedi varmış. Dolayısıyla ben şeye borç veremiyorum şu anda, A B C'ye. O arada biraz stake, şey, simitlerden kazandığım forge'ları satayım ve Solana fiyatımı biraz, elimdeki Solana'yı arttırayım hızlı bir şekilde. Ve borç verebilir hale gelmem lazım. Şu an eksiğim var. Şimdi bunları claim ettim birazını. Ardından şuraya forge deyip şunları max diyerek satıyorum ve dört sol geliyor buradan. Şimdi borç verebilir haldeyim. Ve dediğim gibi normalde A B C'nin fiyatı kırk beş sol civarında gördüğünüz gibi. Ama ben burada otuz sekiz Solana ile borç veriyorum. Borç dediğim şey tam olarak şu. Adam benden bana A B C'sini yani A B C'sini kitleyip Sharkyfi'ye benden otuz sekiz sol alıyor ve bana geri ödemesi gereken tutar da şurada aslında. Ben mesela otuz sekiz offer ediyorum ya. Bir haftada kazancım bir Solana. Yani bana bir hafta sonra otuz sekiz nokta yetmiş altı sol ödemek zorunda bu adam. Ve bir haftanın içinde ne zaman ödediği önemli değil. Yani benden borç alıp adam diyelim ki yeni bir proje çıktı Solana ağında. Geldi benden otuz sekiz Solana borç aldı ve geri ödemesi gereken tutar otuz dokuz Solana. Yeni bir projeye giriş yaptı diyelim ki otuz sekiz sola otuz sekiz tane bir soldan başka bir N F T aldı diyelim. O N F T ona katladı sallıyor. Ve adamın, e, üç yüz seksen solu oldu. Yani ona katladı fiyatı. Geliyor benim otuz dokuz solumu geri ödüyor. Yani bana olan borcunu ödüyor. Ve gidip ondan sonra elindeki şeylerle istediğini yapabilir. Yani bedavaya para basmış oluyor. Yani benim sayemde kendine likit sağlamış oluyor. Ben de, ben de bir şekilde onun yaptığı bu işlemden bir sol kazanmış oluyorum. En kötü ihtimalle bir diyelim yedi gün geçti ve adam ödeyemedi, yani bu otuz dokuz, otuz sekiz artı bir Solana borcunu ödeyemedi. O zaman adamın elindeki kırk altı Solana değerindeki A B C'si benim oluyor. Dolayısıyla ben adama otuz dokuz borç vermiştim. Bunu kırk beşe satıyorum ve daha çok para kazanıyorum aslında. Bu, bu sistemin içindeki tek, tek risk şu. Diyelim ki A B C'nin fiyatı bir hafta içinde, yani yedi gün içinde, e, kırk altıdan kırk beşe indi. kırk dört, kırk üç, kırk iki, kırk bir, kırk.
otuz dokuz, otuz sekiz, otuz yedi falan olursa, otuz altı falan, o zaman adam bana otuz dokuz vermek yerine, yani bu borcu ödemek yerine gidip secondary market'tan daha ucuza alabiliyor ya. Bu sefer bu benim elimde kalmış oluyor yani aldığım borç. Bu da işin aslında bir tür riski. Yani içinde risk barındırıyor mu derseniz barındırıyor. Ama gerçekten de mesela üç yüz seksen Solana'nız var diyelim ki. üç yüz seksen sola on tane borç atıyorsunuz. Borçları alıyor adamlar. Tak, bir hafta bekliyorsunuz. Eğer bir aksilik olmadığı takdirde on sol garanti kazancınız oluyor yani. Böylelikle matematiksel olarak da hesaplarsanız dediğim gibi yüz bin T L aylık, e, on bin T L kazanmış oluyorsunuz. Place offer diyorum ben şu anda ve offer yolladım, yani otuz sekiz Solana borç veriyorum. Gördüğünüz gibi. Ve karşılığında alacağım rakam da otuz sekiz nokta yetmiş altı, yani bir Solana yakın para kazanacağım. Şimdi bu offer'ı yolladıktan sonra offer'lar kısmından görebiliyorsunuz. Mesela ben otuz dokuz sol offer yollamışım. Biri kabul etmiş. Buradan sıfır nokta yetmiş sekiz sol bedavaya dört gün içinde gelecek mesela. Başka bir A B C'den yine otuz dokuzdan borç vermişim. sıfır nokta yetmiş sekiz dört gün içinde borcum gelecek. Gördüğünüz gibi burada da başka bir borcu var. Yani bunların tamamından bana bir, iki, üç, dört, atıyorum beş Solana gelmiş olacak dört gün içinde. Bakın bu şu anda borç, yani borrower arıyor. O yüzden, e, bu, bu, bu şekilde duruyor yani. Biraz önce verdiğimiz bu bu arada otuz sekizden offer yolladım. Bu kabul ettiğinde bu şekilde geri sayım başlıyor. Ve yedi gün dolduktan sonra ya A B C bana geliyor ya da bir bakıyorum bana para gelmiş oluyor. Yani adamlar borcunu geri ödüyor. Dediğim gibi mesela şunu şu an bekliyoruz ya yedi gün diyor. dört gün diyor. Yarın bana otuz dokuz, e, kırk Solana gelebiliyor yani. Adam borcunu erken ödüyor. Ama ben paramı bir hafta üzerinden alıyorum yani. Ve buradan bir offer daha yolluyorum. Sürekli bu şekilde bir sürü offer yollayıp sürekli borç verip bunların üzerinden interest, yani faiz getirisi kazanıyorum ve şu anda en karlı olan sistemlerden biri bu. Bir de şöyle güzel bir yanı da var bence. Sürekli daha, şu anda hacmi, hacmim az yani. Atıyorum üç yüz Solana'lık falan borç veriyorum şu anda. Yarın öbür gün üç bin beş bin Solana'lık borçlar vermeye başladığım zaman buradaki Sharkyfi Reward Point'im de artıyor. İleride bu Reward Point üzerinden Sharky Fish Token kazanacağım. Dolayısıyla buradaki benim puanlarımın artması da bir yandan iyi bir şey. Ki artmasa da umurumda değil dediğim gibi. Buradan zaten çok iyi bir kazanç modeli yaratmış durumda bunlar. Ve dediğim gibi yüzde yüz seksen A P Y bence çok iyi. Ve bu yüzde yüz seksen A P Y'yi boş muhabbete vermiyor yani.
Nasıl söyleyeyim? Gel bana benim token'ımı al, stake et, sana yüzde yüz seksen A P vereceğim gibi Ponzi bir sistem değil. Gerçekten de bu A B C ile benden borç alanlar bu Solana'larla bir hacim yaratıyorlar, bir değer yaratıyorlar ve bunun üzerinden para kazanırlarsa bana komisyonumu veriyorlar yani. Demek istediğim ikimiz de kazanmış oluyoruz yani. Bir tarafın kazanıp bir tarafın kaybettiği bir durum yok. Eğer benden borç alan adam kaybederse, yani benim Solana'larımı kaybederse o zaman ben daha da kazançlı oluyorum. Çünkü onun A B C'si bana geçmiş oluyor. Dediğim gibi yüzde yüz seksen diye çok daha fazla para kazanma fırsatı sağlamış oluyor bana. Burada işte benim kötü yanımda, yani benim için dezavantajda A B C'nin fiyatının çok düşmesi. O zaman da ben zarar ediyorum yani. Borcu alan kişi de aslında zarar etmiş oluyor. A B C'lerin fiyatı düşüyor ama bunun bedelini ikimiz birden ödüyoruz. Yani bu İslam hukukuna aykırı olan bir şey de değil yani aslında bakarsanız. Çünkü dediğim gibi İslamik finansta şöyle bir gerçek var. Eğer iki kişi bir şeye yatırım yapıyorsa, işte yatırımcı, yatırım yaptığınız kişi zarar ediyorsa ikiniz birlikte zarar edebiliyor olmalısınız. Yani herkesin her zaman para kazandığına yönelik sistemler İslami açıdan da şey yapılan şeyler değil. Yani acceptable şeyler değil, kabul edilebilir şeyler değil. Ama burada dediğim gibi her üç tarafın da kaybettiği ve kazandığı olasılıklar var. Hiç kimse parasını koyup hiç risk almadan tamamen para bastığı bir sistem değil. Dolayısıyla mükemmel bir altyapı oluşturulmuş durumda dediğim gibi. Zaten e, daha önce borç almayı falan anlatmıştım yani N F T'nizle borç nasıl alacağınızı, ondan sonra Sharkyfi N F T'si nasıl alacağınızı falan anlatmıştım. Bu videoda da Sharkyfi'ye nasıl borç vereceğinizden bahsetmek istedim. Şu anda N F T sektöründe yani en karlı şeylerden biri, likit çok az olduğu için, hacim de çok az olduğu için, insanlarda para da kalmadığı için, bear markette olduğumuz için daha çok insanlar şeye yöneldi şu anda işte N F T'mi ben vereyim, hani içeriden para sokmak yerine bu N F T'imle aldığım borçla işlem yapayım kafasında şu an çok fazla insan. Dolayısıyla bu sistem böyle ilerliyorken gidip de kendinize e, bu borç likide ihtiyaç kişiler, likiditeye ihtiyaç duyan kişilere borç vermek dediğim gibi bence şu aşamada en karlı işlerden birisi. Şu anda biz isteğimizi attık dediğim gibi otuz sekiz Solana'dan ve karşılığında yedi gün sonra otuz dokuz Solana, yani bir Solana kazancımız olacak. Siz ne kadar çok projeye borç isteği atarsanız o kadar çok para kazanabilirsiniz dediğim gibi. Umarım faydalı bir video olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.